Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'dayız, Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası İbrahim Paşa Dadaşov No 71 değerli dostlarımız. Burası Tennis Akademisyan'ın yanı değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Vasif Kahramanov'un bu güzel mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlar. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. Artı 994 55 995 65 90'dan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Instagram adresi trend_313'ten de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi sizlere Trend 313'ü en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Trend 313 kişi giyimleri gerçekten inanılmaz takım elbiseleriyle, gömlekleriyle, pantolonlarıyla Azerbaycan'da, Bakü'de değerli dostlarımız İbrahim Paşa Dadaşov No 71'de sizlere mükemmel bir hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Trend 313 kişi giyimlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Azerbaycan'da Bakü'deyiz değerli dostlarımız. Burası İbrahim Dadaşov No 71 Tennis Akademisyan'ın yanı değerli dostlarımız. Trend 313'ü sizlere, kişi giyimlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtacağız değerli dostlarımız. Burası çok değerli, çok kıymetli sevgili dostumuz Vasif Kahramanov'un bu güzel Trend 313 kişi giyimlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış olacağız değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 055 995 65 90'dan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası bir tane daha veriyorum. 055 848 14 49'dan ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Instagram adresi veriyorum. Trend_313'ten de ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Şimdi ne yapıyoruz? Trend 313 giyim mağazasını, kişi mağazasını sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet sevgili dostlarımız, Trend 313 kişi giyimlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Böylesine güzel, muhteşem bir mağazayı Trend 313 kişi giyimlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmanın şu anda mutluluğunu, keyfini, hazzını yaşıyoruz değerli dostlarımız. Görüyorsunuz takım elbiseleri, montları, kotları ve Bavullarıyla ve ayakkabı çeşitleriyle sizlerin aynı zamanda hizmetinizde ve de gördüğünüz gibi güzel kıyafetleriyle sizlere hizmet sunan kişi giyimlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem kıyafetleri, bavulları ve de gördüğünüz gibi muhteşem vitriniyle de gerçekten takdire şayan bir güzelliği sizlere sunuyorlar. Şimdi ne yapıyoruz değerli dostlarımız? Şimdi sizleri Trend kişi giyimlerine sizleri tanıtmış oluyoruz. Evet, Trend kişi giyimleri gerçekten 313 muhteşem alanıyla ve de gördüğünüz gibi kişi giyimleriyle, şalvarlarıyla, şalvar burada pantolon anlamında, köynek, gömlek anlamında gerçekten muhteşem bir şekilde reyon reyon aynı zamanda burası. Yine ayakkabı çeşitleriyle sizlerin hizmetinizde, yine polo giyim montlarıyla da sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Yine kravatlarıyla ve de montlarıyla değerli dostlarım görüyorsunuz muhteşem bir kaliteli giyimleriyle sizlerin hizmetinizde. Yine kostüm yani takım elbise değerli dostlarımız. Buradan itibaren başlayalım artık tanıtmaya. Değerli dostlarımız görüyorsunuz takım elbiseleri gerçekten muhteşem görüyorsunuz değerli dostlarım. Evet, mükemmel kıyafetler, takım elbiseler ve de tek ceketleri, renkleri, modelleri, kaliteleri takdire şayan görüyorsunuz. Mükemmel takım elbiseler. Sizler için tezgahlarına en güzel bir şekilde koymuşlar değerli dostlarımız. Gerçekten muhteşem kıyafetleriyle Trend 313 gerçekten en güzel modelleri, en güzel renkleri, en güzel çizgileri sizler için bu güzel mağazasında sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet, görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel ürünleri, renkleri, modelleri sizlere tanıtıyoruz değerli dostlarımız. Evet, yine spor ceketleriyle bir ivme kazandırmışlar. Gerçekten görüyorsunuz muhteşem ceketleriyle sizlere hizmet sunuyorlar değerli dostlarımız. Evet.
Kişi giyimleri muhteşem. Gerçekten tebrik ediyoruz. Evet değerli dostlarımız. Yine montlarıyla değerli dostlar, çok güzel montlarıyla sonbahara, kışa hazırlık yapmışlar gerçekten. Yine müşterileri en güzelini, en şahanesini, en güzel bir şekilde ne yapıyorlar? Sizlerin hizmetinizde değerli dostlar. Evet, görüyorsunuz. Güzel montlarıyla ve takım elbiseleriyle bir ivme yaratıyorlar değerli dostlarımız. Evet, şimdi yine güzel bir kot, yine güzel bir mont ve de ayakkabılarını sizlere tanıtalım. Gerçekten muhteşem modelleriyle sizlerin hizmetinde olan bu güzel ayakkabı çeşitlerini sizlere en güzel bir şekilde tanıtmış oluyoruz değerli dostlarımız. Muhteşem. Görüyorsunuz değerli dostlar. Harika modelleriyle, ayakkabılarıyla aynı zamanda sizlerin hizmetinizde değerli dostlarımız. Evet. Tebrik ediyoruz Trend 313'ü değerli dostlarımız. Görüyorsunuz yine takım elbiseler şık, zarif, muhteşem aynı zamanda değerli dostlar. Tebrik ediyoruz. Helal olsun diyoruz aynı zamanda. Evet. Yine damatlık takımları görüyorsunuz. Muhteşem. Değerli dostlarımız.
Sən bunu vermişdin də, ha?
Evet. Yine kravat aynı zamanda reyonumuz ve de kemerlerimiz. Abiler bakıyorlar. Güzel. En güzel kravatları almak için mücadele veriyorlar bu güzel dostlar. Selamünaleyküm.
Aleyküm salam.
Nasılsınız?
İyi, iyi. Çox gözəl.
Maşallah, maşallah.
Maşallah günün olsun.
Nasıl? Kravatlar güzel mi?
Kravatlar gözəl, gözəl.
Değil mi?
Bir
En güzelini seçmeye çalışıyorsun şu anda.
Tamam, tamam, bəli, bəli.
Değil mi? Ne güzel. Maşallah. Beli beli. Evet.
Çox sağ olun.
Mağaza nasıl? Trend mağazası. Mallar kaliteli mi?
Kaliteli, çox bəyənilir.
Değil mi? 10 numara. Evet. Sağ olun. Çok teşekkür ederiz abim benim. Sizleri tanıyalım.
Mən də sizə təşəkkür edirəm.
Sizleri tanıyalım.
Mənim adım, ismim Nazim bəy.
Evet. Nazım abicim hayırlı günler.
İyi, çox sağ olun.
Hayırlı satışlar diliyoruz.
Sizə də iyi.
Hayırlı alışverişler diliyoruz sizlere.
Çox sağ olun. Sağ olun.
Eyvallah. Sağ olun, var olun.
Sağ olun.
Değerli dostlar, görüyorsunuz ne güzel bir şekilde Böyle kışlık gençler için aynı zamanda pantolonlar, şalvar aynı zamanda kotlarımız muhteşem bir şekilde sizlerin hizmetinize değerli dostlarımız. Evet, yeni model şalvarlar. Gerçekten çok güzel. Evet, görüyorsunuz. Kotlarımız çok güzel. Hakikaten muhteşem. Yine burada da çok güzel kumaş pantolonlarımızı görüyorsunuz değerli dostlarımız. Yine kotlarımızı görüyorsunuz. Gerçekten çok güzel. Tebrik ediyoruz. Ne güzel bir mağaza. Trend 313 mağazası. Tam sizlerin aynı zamanda. Evet, burası da tabii ki giyinme yeri aynı zamanda gayet de güzel. Nezih bir mağaza değerli dostlarımız. Hakikaten burayı çekmek, Trend 312 çekmek, bu güzel ürünleri çekmek gerçekten çok güzel. Tebrik ediyoruz. Evet. En son ne diyoruz değerli dostlarımız? Sevgiyle kalın, hoşça kalın ve de Trend giyim mağazasında kalın değerli dostlarımız. Hakikaten şiddetle tavsiye ediyoruz aynı zamanda Trend kişi giyimlerini. Vasif Kahraman Bey'i, Vasif Kahramanov kardeşimizi yürekten kutluyoruz. Böylesine güzel Azerbaycan'da Bakü'de İbrahim Dadaşov No 71'de Tennis Akademisyan'ın yanında burası değerli dostlarımız. Sizlere irtibat telefon numarası veriyorum. 055 995 65 90'dan ulaşabilirsiniz. Bir tane daha veriyorum. 055 848 14 49'dan da ulaşabilirsiniz değerli dostlarımız. Sevgiyle kalın, hoşça kalın. Her daim nerede kalın? Trend 313 kişi giyimlerine kalın değerli dostlarımız.